Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. My Summer Car oynayacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz önceki videoda, yani Minecraft çektiğim Minecraft videosunda, bugünkü videoda duyurusu zaten yapmışım, tekrardan My Summer Car serisi yapacağım diye. Arkadaşlar bu sefer daha bir güzel, çok güzel bir seri olacak kesinlikle. Hani daha bir güzel başlayacağız bu seriye arkadaşlar. Çünkü önceki çektiğim seriler, önceki çektiğim My Summer Car serilerini biliyorsunuz zaten. Onlar olmamıştı. Onlar fail'e sonuçlanmıştı. O yüzden tekrardan My Summer Car, yani sıfırdan My Summer Car'a başlıyoruz. Evet. Rengimizi şöyle bir renk seçelim. Beyaz olmasın, şunu mu seçelim? Tamam, bu renkte başlayalım arkadaşlar. Evet. New Game Badax'ı ben bunu değiştirdim. Hemen şöyle başlayalım. Şuraya abi. Ömerci Gamers yazarak ehliyetimizi alıyoruz. Hani size burayı göstermeyeceğim arkadaşlar. Burası olmaz çünkü. Evet. Burayı göstermeyeceğim size. O yüzden buraya atlıyoruz. Hı, evet. İyi ki arkadaşlar burayı size iyi ki ben burayı göstermedim. Gösterseydim olmazdı zaten. Zaten birçoğunuz biliyordur bu sahnesini My Summer Car'ın. Evet, başlıyoruz bakalım. Sıfırdan bir My Summer Car serisi hepimize hayırlı ve de uğurlu olsun. Hadi bakalım. Evet. Şimdi. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz sağda açlık, susuzluk, işte kirlilik, işte yorgunluk, hepsi karakterimizi etki edebiliyor zaten. Bunu anlatmadım sanırsam hiç. Şimdi evet. Arkadaşlar burada ben arkadaşlar sizi şey yapmadan önce posterleri ben değiştirdim arkadaşlar. Böyle poster yaptım arkadaşlar. Böyle poster yaptım kendimce. Böyle bir şey çıktı. Ömerci Gamers Cap Watch. Böyle bir şey yaptım. Hani Photoshop'ta böyle bir şey çıktı arkadaşlar açıkçası. Buraya bir tane Creeper koydum. Bu arada Creeper koydum dedim ya. Creeper'lardan nefret ederim. Buraya arkadaşlar Mustafa Kemal Atatürk'ü koyduk.
Adamsın. Saygıyla anıyoruz kendisini. Evet. Şimdi şöyle çıkalım odamızdan. Evet, odamıza başlıyoruz zaten. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz My Summer Car'a artık başladık. Önceki çektiğim şeyler zaten fail'la sonuçlandı. Bu bambaşka bir şey olacak zaten. Bu başladığımız şu anki seri. Bu tam bir seri olacak zaten. Bölümleri arkadaşlar atabildiğince atmaya çalışacağım. Burada da arkadaşlar bizim biralarımız var oyunda geçen. Burada da not defterimiz falan. Neyse bırakalım. Ve orada da arkadaşlar bizim dolabımız var. Dolabımızda yiyecek, yemekler, yiyecekler falan var. Neyse abi geçelim. Şöyle bir gidelim. Burada elektrik panelimiz falan var. Aynen. Evet. Meşhur hurdamız bu arkadaşlar. Bu hurdayı toplayacağız. Hani çok güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Baştan onu söyleyeyim. Güzel bir seri olacak umarım arkadaşlar. Evet, şöyle içine girelim. Oo, çok güzel aynamız da var. Evet. Şöyle düşünseniz arkadaşlar. Bakın biz bu arada topladığımızı düşünün. Şöyle gidiyoruz falan. Akşam da bu araba konusunda bana mutlaka yardım edin bu seride. Yardımınızı bekliyorum. Bu arada arkadaşlar ben niye eve girdim diyeceksiniz. Eve girmemin sebebi de hemen şunlar. Şunları takalım diyorum. Öncelikle zaten bunların videoları yok. Hemen takalım aksesuarlarımızı. Tamam. Aksesuarlarımızı taktık. Evet. Şimdi şöyle yapalım. Hemen garajımızı açalım. Evet. Burada çeşitli parçalarımız var. İşte kaputuydu, bilmem nesiydi, motoruydu, cartı, curtu. Hani hepsini arkadaşlar tamamen biz yapıyoruz zaten biliyorsunuz. Burada da bizim alet çantamızda burada da defter var. Evet. Burada işte buradan parçalar sipariş verebiliyoruz. Çeşitli parçalara sipariş veriyoruz. İşte burada mesela bu parçaları gösterge falan gibisinden parçalar sipariş verebiliyoruz arkadaşlar. Bunu ondan açıklığa kavuşturayım. Neyse. İşte hatta arkadaşlar şöyle bir olay var. Hatta arkadaşlar satsıması bize satsımasını bile biz takıyoruz yani. O kadar. Şimdi ilkten şey yapalım diyorum arkadaşlar. İlkten bir market alışverişine gidelim. Bence de. Çünkü arkadaşlar biliyorsunuz market alışverişine gidersek daha iyi olur. Hemen şöyle arkadaşlar traktörle gidelim bu arada. Evet, hakikaten traktöre gidelim. Traktöre gidersek arkadaşlar daha iyi olur. Hemen şöyle gidelim traktöre doğru. Ama ondan önce şuradan tabii ki ne alıyoruz? Bu. Evet. Buradan arkadaşlar şöyle açalım. Şuradan aynen, tamam.
Bu arada bir şey şuraya bir bakalım arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar biliyorsunuz bu arabanın biz bu arabanın aynısını bulmaya çalışıyoruz biliyorsunuz. GT parçaları GT vitesi bulmak için biliyorsunuz, hani oyunda bir de GT parçaları bulmak için biliyorsunuz. Oyunda biliyorsunuz arkadaşlar şey var. GT olayı var. Onları bulmak için arkadaşlar bir de GT vites var biliyorsunuz. Ben onu arkadaşlar aradım ama bir türlü bulamadım. Şu araba, yani şu gösterdim size arabayı bulamadım. Onları bana yazarsanız çok iyi olur. Biraz oynamışım tabii bu oyunu. Ufaktan. Evet, şimdi traktörle şöyle bir gidelim diyorum arkadaşlar. Ne dersiniz? Hem gitmişken de bunu belki fulleriz ya. Hı? Ne diyorsunuz? Neyse kalsın şimdi. Boş verin. Traktörümüzün benzini var. Her daim için benzinimiz duruyor hocam. Evet, şöyle bir gidelim. Şeye doğru hemen. Evet, ilkten bir arkadaşlar market alışverişi yapalım. Bir dakika, şöyle yapacağız. Evet. Aşağıda arabanın aşağıda ısınması lazım bunun. Şöyle yapacağım. Aa, ısınması lazımdı. Bir saniye, oyunun sesini kısmam lazım. Çok fazla geliyor. Şöyle oyun sesi şöyle sesi çek kısacağım. Evet. Arkadaşlar bunun ısınması lazım. Şunu görüyorsun, şu tab kısmı ısınması lazım bunun. Evet, o yüzden arkadaşlar şöyle yapacağım. Şöyle biraz da sesini kısacağım ki arkadaşlar siz çok fazla rahatsız olmayın. Benim sesim, yoksa benim sesim duyulmayacak biliyorum. Hakikaten. Evet. Oluyor mu şu an? O gösterge doluyor mu? Sanırsam oldu. Ha, olmadı. Tamam. Otomatik şunu da kullanacağız arkadaşlar. Evet. İlkten market alışverişine gidelim arkadaşlar. Daha iyi olur. İlkten şöyle market alışverişine, ilkten bir market alışverişi yapalım. Şöyle bir gidelim. Evet. Şöyle markete gidelim ki arkadaşlar daha iyi olur. Hem bizim için hem evdeki yiyecekleri falan full şey yaparız. Tamam, okey. Şöyle bir gidelim. Burada ben şöyle yapacağım. Evet. Daha hızlı gideriz. Tamam. Şöyle bir gidelim.
Evet. Arkadaşlar bu arada bu seri çok güzel, beğeninizi de bekliyorum. Güzel beğeniler gelsin bu seriye özellikle. Bu harika bir seri olacak arkadaşlar My Summer Car. İnşallah diyorum güzel bir seri olacak My Summer Car. Bu seriler yapamadıklarımızı yapacağız. Güzel güzel My Summer Car bölümleri gelecek. Ve Minecraft'ta tabii ki biliyorsunuz. Evet. Baştan sona bir seri. Evet. Aylar sonra My Summer Car'dayız arkadaşlar. Bayağı çekmeli oldu zaten My Summer Car biliyorsunuz. Aynı zamanda arkadaşlar ETS'de bir sözüm vardı size biliyorsunuz. ETS'de bir şarkı olayımız vardı. Onu arkadaşlar maalesef ki yapamadım. O yüzden kusuruma bakmayın. Evet. Biz şöyle abi yola koyulalım da. Çok fazla konuşmadan biz yola koysak iyi olur. Aynen. Şimdi arkadaşlar bu oyun aynı zamanda iş yaparak paramızı arttırabiliyoruz. Aynı zamanda oradan iş yaparak traktörle bir de biliyorsunuz başka işler de var. Bu tür işler yaparak arkadaşlar paramızı arttırabiliyoruz oyunda. Evet. Yüksek mi? Neyse boşver. Şimdi şöyle bir gidelim. Arkadaşlar bu traktör daha fazla hızlı gitmiyor. Sebebi de şu zaten 3 vites değil mi bu? Evet. 3 vitesli traktör. Onu da buradan söylemiş olayım size. Gelmiyorsun değil mi? Gelmezsin. <laughs> Şimdi nereden gidelim? Şöyle şimdi şuradan dönsek daha iyi olur mu? Hakikaten ya. Şuradan dönelim arkadaşlar. Evet. Buradan bir dönelim. İlk bölümü, bu bölümü o kadar da şey yapmayacağım. Yani video o kadar şey yapmayacağım. Uzun ama. Arkadaşlar en iyisi ben arkadaşlar en iyisi ne yapalım biliyorsun? Ben buraya ancak videoyu durdurayım. Tamircinin orada başlatalım tek. Evet arkadaşlar geldim. Video tekrardan başlattım. Ve arkadaşlar tekrar başlattım. Aynen. Şimdi tamirci tam hani tam şey tam <laughs> burada açtım videoyu. Hop.
Şimdi şöyle gidelim. Zaten az kaldı, geldik. Evet. Hop, yavaş. Daha demin arkadaşlar tren geçti bu arada. Ses size gelmiş. Ses size geldi mi bilmiyorum da. Bana geldi sesi. <laughs> Evet. O ne ya? Bir dakika, o ne abi? O ne ya? Arkadaşlar. O ne ya? O ne abi? Aa! Bir dakika. Bu ne arkadaşlar? Bir dakika ya. O ne ya? Şöyle zoom yapalım. Aa! O ne ya? He. Allah Allah. Neyse şöyle bir gidelim. Evet. Evet. Şuradan görebiliyoruz. Gidelim. Neyse abi. Neyse arkadaşlar devam edelim. Plajlar, evet. Şehre kadar gideceğiz. Şeyde biliyorsunuz zaten çok uzak. Bu kadar uzak olması hiç iyi değil. Çok kötü. Cidden çok kötü ya. Buralar uzak yeri şehir mi olur? <laughs> Gerçi olur arkadaşlar. Aynen haklısınız. Doğru, tamam. Şey yapmayacağım size. Evet şöyle bir gidelim. Video sanırsam uzun olmaz inşallah arkadaşlar. Şöyle bir gidelim bakalım. Evet geldik. Son nihayet geldik ya. Şöyle bir gidelim. Geldik nihayet. Nihayet ulaşabildik buraya arkadaşlar. Hop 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 hop. İki yana kaydık arkadaşlar, yoksa sıkıntıydı. Burada bir şey var mı? Oo, dur, tamam. Evet geldik.
Nihayet geldik ya. Bu arada arkadaşlar şurada parçalar var biliyorsunuz. Ben burada bir tane parça bulmuştum ya. Ay, ete gördüm onu. Şurada da arkadaşlar var. Şu an kapalı tamirci. Niye acaba? Neyse. Saat geç galiba şu an ha. Şimdi şöyle yapalım. Evet, gidelim. Burun. Oo. Şöyle bu. Evet, şöyle etrafı çevresi de bir göstereyim dedim. Evet, şimdi şöyle gidelim arkadaşlar. Evet. İnşallah ulaşabileceğiz ya. Hadi bakalım. Videoyu da çok uzatmak istemiyorum zaten. Ben bunu zaten hemen baştan beri söyledim. Kaçıncıya söylüyorum bilmiyorum. Heh. İşte yolumuz burası. Bayağı bir yol kat ettik yalnız, farkındaysanız. Şöyle bir bakalım. Belki arkadaşlar sizlerle birlikte şu tarafta şöyle bakıyorum arkadaşlar da. Evet, ilk bölümden bir de bir tane parça bulacağız. Yok artık. Öyle bir şey mi yapalım arkadaşlar? Ne diyorsunuz? Yani yapalım öyle bir çılgınlık. Aa, o neydi abi? Artık gördünüz mü? Gördünüz mü onu? O neydi da? O neydi da? O neydi kız öyle? Allah Allah. Hiç anlamadım. Evet. Arkadaşlar, yerini şöyle size ben bir göstermek istiyorum. Bazen burada çıkıyor arkadaşlar. Burada bir tane araba oluyor. Yine burada mı?
Gördüğünüz gibi yok. Allah Allah. Tam bakayım. Evet. Gördüğünüz gibi yok. Aynen. Hakikaten yok. Arkadaşlar her oyun açısınıza değişiyor onun spamı. Sanırsam şeyde. Evet, şöyle yukarı doğru çıkalım. Aynen. Arkadaşlar nerede şehre ulaştık. Video kaç dakika oldu bilmiyorum. 19, neredeyse 19 dakika olmuş. Neredeyse arkadaşlar 19 dakikaya ulaşmış video. Şöyle bir gidelim. Aslında arkadaşlar şöyle bir olay yapalım mı? Hı, ne diyorsunuz? Bir riske var mıyız? Var mıyız biz bir risk almaya? Varsak söyleyin yani. Abi ses yok. Yok muyuz? <laughs> O zaman şöyle bir şey yapalım mı arkadaşlar? Neyse abi yaparız. Yaparız yaparız. Sıkıntı yok. Burada ne var acaba? Evet. Şimdi. <clears throat> Geldik şehre ya. Şey değil mi orası? Aynen. Hop geldik arkadaşlar. Bu arada bu tür garajlarda arkadaşlar hurda arabalar oluyor. Hani böyle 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 garajlarda aslında oluyor yani. Olmuyor değil şimdi. Şöyle geldik arkadaşlar şu an. Evet, ulaştık nihayet. Alışveriş market kapanmadan hemen gitmeliyiz arkadaşlar. Market kapanırsa çok kötü olur. Bu arada size şöyle bir olay göstereceğim. 2 dakika müsaade. Evet. <laughs> Burası da burayı siz biliyorsunuzdur. Aslında ben bir ara bu işi de sizler de yapabiliriz. Yani telefon gelmesi lazım tabi.
Aslında arkadaşlar bu işi yapmak biraz zor ya. Çünkü şu öndeki şey, öndekini görüyorsunuz. Traktörden onu yapmanız lazım. Yoksa balya işi çıkıyor biliyorsunuz arkadaşlar. Onunla birlikte çok sıkıntı oluyor. Evet. Bundan sonra da ben de bitiremedim. Hakikaten. Şöyle bir gidelim. Neredeyse ulaştık arkadaşlar markete. İnşallah gelmişizdir. Aman. Nereden gidiyor öyle? Evet. Burası da futbol sahası. Ne yapıyorsunuz siz orada? Evet, tamam. Geldik şöyle. Market alışverişine. Tam karşıda. İnşallah kapanmadı. Tam basıyorum çünkü. Kapanması imkansız. Belki de benzin alacağız. Kesin var ya. Kesin var ya dedim. Kapandı dedim. Ama tahminim beni yanıltmadı. Ne haber? Geldik arkadaşlar. Saat kaçtı bu arada? Biz çıktığımızda. Evet, sonunda geldik arkadaşlar markete. Size marketin yolunu da gösterdim. Markete bu şekilde geliyorsunuz. Bu şekilde geliyorsunuz. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Benzin alacağım ben buna. Hakikaten benzin alacağım. Ciddiyim. Benzini yetmez. Bundan falan. Tamam. Böyle şöyle bir dolduralım. Ha, şimdi bunu doldur doldur bitmez. Evet. O yüzden şunu şöyle ha. Şunu da dolduralım. Hadi. Hadi. Allah Allah. Bekliyoruz arkadaşlar. Bakalım olacak. Bu da dolmak bilmiyor. <laughs> Benzinle My Summer Car'da özellikle. Tamamdır. Şöyle yaptık. Çok iyi oldu. Tamam. Doldurduk hacı. Evet. Şöyle gidelim. Hemen. Ne haber?
No morjesta Ja tiskit koneeseen.
Açabilir, bunu mutlaka almanız lazım. Yoksa plaka almak için bize lazım olacak o ilerleyen zamanlarda. Arabayı topladıktan sonra biliyorsunuz arkadaşlar plaka almamız gerekiyor. Boya şimdi değil hocam. Şimdi değil boya. Şöyle bir mavi alalım ama ya. Şöyle mavi alalım.
Minun pitäisi tuo pubi aukaista ihan kohta, niin jos sulla jotain vielä on, niin nyt olisi hyvä aika ostaa.
Çabuk ol diyor, kapat. Çabuk ol diyor, kapatacağım diyor şey diyor. Şöyle arkadaşlar biraz, biraz basacağım şeyi, yiyeceği. Çabuk ol diyor, kapatacağım diyor. O yüzden arkadaşlar ben elimden geldiği kadarıyla hızlı almaya çalışacağım. Şunlardan mutlaka arkadaşlar almayı ihmal etmeyin. Evet, şimdi bu arada biraz şundan alalım. Şunlardan falan alın arkadaşlar. Daha iyi olur. Tamam. Ödedik. Eyvallah abicim. Sağ olasın. Şunları arkadaşlar biz götüreceğiz. Evet. Şimdilik arkadaşlar benden bu kadar olsun. Ben
No niin, ei muuta kuin kiitos ja hellurei.
tamam. Bir dur abicim, bir dakika ya. Bekle bir şunları bir taşıyalım. Şekil yapma oradan. Ay, yani. Şunu da arkadaşlar alalım. Biz bunu arabaya takacağız biliyorsunuz. Kaç kere söylerim ya. <laughs> Hadi bakalım. Tamam. Bundan arkadaşlar şimdi taşıdık. Tamam. Market alışverişimiz tamamlanmış durumda. Artık kapıyı kapatamayız şimdi. Dur bir saniye. Şunları şey yapalım önce bir. Bunlar kalmasın. Bunlar akü falan kaybolabilir. Görüşürüz. Evet arkadaşlar. Şimdi benden bu kadar olsun. Şöyle bir kapı, şöyle bir şunu da ben bunları şöyle bir yerleştireceğim. Traktörle gideceğiz zaten arkadaşlar biliyorsunuz. Traktör ben arkadaşlar video dışı falan geri dönerim. Bunları arkadaşlar ben traktörün içine koyup gideriz zaten. Ben giderim aslında. Video dışı bir hallederim bunları. Şimdilik benden bu kadar diyorum. Bir dakika, son iki tanesini yükleyelim. Şunları şöyle bir yükleyelim arkadaşlar. Bu da lazım tabii bize. Evet, paramız şu an çok az. Bir şey alamayız zaten arkadaşlar.
İşte bu bir kere benim başıma geldi de. Evet. Bir kere radarı atmıştım. Tam birinin orada arabaya takarım diye. Sonra uçtu gitti. Sonra da bulamadım. Sonra da bulamamıştım. Sonra da bulamadım arkadaşlar. Önceki oynadığımda bulamadım. Evet, hakikaten diyorum size. <laughs> Benim şanssızlık işte. Ne yapalım. Evet arkadaşlar, benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. İlk bölüm için. Evet, videomuzu dilerseniz arkadaşlar burada noktalayalım. Evet, şimdi arkadaşlar görüşürüz. Bu videoyu beni paylaşmayı unutmayın ve aynı kanalıma da abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Ve paylaşmayı yapıp beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın. Oyunsuz kalmayın diyecektim. Bu video akşamı da evet bir de ufak bir sıkıntı oldu. Save alırken sakın bunu yapmayın. Şu an yaparsak çok kötü olur. Arkadaşlar. Tamam. Evet. Benden bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın.